Herkese merhaba. Türkiye Psikiyatri Derneği'nin hazırladığı Psikiyatri'den Gündemin programının bu haftaki yayınına hoş geldiniz. Bildiğimiz gibi 6 Şubat depremi hepimizi derinden etkilemiş durumda. Depremin psikolojik etkilerine yönelik, özellikle akut dönemdeki travmatik etkilerine yönelik Türkiye Psikiyatri Derneği başta olmak üzere birçok kurum e, gerekli kampanyaları başlatmış, gerekli yardımları başlatmış durumda. Ancak bu hafta biz özellikle psikiyatrik hastalığı olan kişiler depremden nasıl etkilendi ve bu süreç nasıl yönetilebilir, nasıl yönetiliyor onu ele almak istedik bu hafta. Ve konuğumuz doçent doktor Neşe Yorguner. Merhaba Neşe Hocam. Merhabalar. Davetiniz için teşekkürler öncelikle. Neşe Yorguner İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde psikiyatri ihtisasını tamamladı. Şimdi de hala orada doçent doktor olarak çalışmalarını sürdürüyor. Mesleki ilgi alanları, bipolar bozukluk, kadın ruh sağlığı, cinsiyet hoşnutsuzluğu şeklinde sayılabilir. Kendisi Türkiye Psikiyatri Derneği olmak üzere çeşitli derneklerde görev almış durumda. Özellikle de 24 Şubat-3 Mart arasında Türkiye Psikiyatri Derneği gönüllüsü olarak deprem bölgesi gönüllü olarak çalışma sürdürdü. O yüzden kendisinin deneyimleri bizim için çok kıymetli. Neşe Hocam, mevcut psikiyatrik hastalığı olan kişiler deprem bölgesinde ne durumdalar? Nasıl etkilendiler? Evet yani düşündüğümüz zaman baktığımızda son yıllarda aslında toplum olarak sürekli travmatik olaylara maruz kalıyoruz. Bu son dönemki depremler ama öncesinde de oldukça sık yaşandı. Pandemi sürecinde de baktığımızda Elazığ depremi, İzmir depremleri bunun yanında seller, orman yangınları, salgın hastalıklar. Ama görünen o ki yaşanan bu son felaket hem şiddet hem de etki alanı olarak hepsinden daha büyük bir yıkıcılığa sahip. 13 3 milyon üzerinde kişi depremden direkt etkilendi. Bunun yanında akrabaları ya da tanıdıkları e, vesilesiyle hani olayı e, daha da derinden e, yaşayanlar oldu. Bunun yanında e, arama kurtarma çalışmaları ya da lojistik destek e, amacı ile bölgeye gidip orada e, depremin ikincil etkilerine e, maruz kalan e, kişiler oldu. Ve baktığımızda hani bize başvurulardan sadece ekranlardan şahit olarak bile insanların ruhsal anlamda çok büyük zorlantı yaşadıklarını görüyoruz. Bu anlamda depremin büyüklüğü kadar ya da felaketin büyüklüğü kadar insanların ruh sağlığı da bundan oldukça olumsuz bir şekilde etkilendi. Bunun etki boyutunun nedenli olduğunu aslında bugün resmetmek henüz tam olarak mümkün değil. Bunun yıllar içerisinde daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Ama geçmiş yıllardaki yaşanan felaketlerden yola çıktığımızda bununla ilgili bazı öngörülerde bulunabiliriz. travmatik olaylar sırasında incinebilir incinebilir grupların, kadınların, çocukların, yaşlıların, mültecilerin, fiziksel kronik hastalığa sahip olan kişilerin bu tarz afet durumlarında daha fazla etkilendiğini biliyoruz. Psikiyatrik hastalarda bu gruplar arasında ön sıralarda yer alıyor maalesef. Hmm. Peki Neşe hocam bu e, psikiyatrik hastalıklardan hangileri daha öncelikli bir müdahale gerektiriyor? Hmm. E, yani baktığımız zaman aslında burada farklı gruplardan bahsedebiliriz. E, bunlardan bir tanesi e, aslında geçmişte e, psikiyatrik rahatsızlığı olan belki şu anda iyilik hali olan e, belki ilaç dahi kullanmayan e, şu dönemde o iyilik hali sebebiyle. Böyle bir grup var ama bunların da doğal afetlere daha yatkın olduğunu, doğal afetler sonrası psikiyatrik bozuklukların gelişmesine daha yatkın olduğunu biliyoruz. Bu gruplarda alevlenme olabilir. Bunun dışında hali hazırda psikiyatrik hastalığı devam eden işte travmayla ilişkili bozukluklar olabilir ya da işte depresyon gibi kaygı bozuklukları gibi rahatsızlıklara sahip olan kişilerin belirti şiddetlerinin bu dönemde arttığını biliyoruz. E bunun yanı sıra bir grup var ki majör psikiyatrik rahatsızlıklar dediğimiz bipolar bozukluğu ya da şizofreni gibi kronik rahatsızlığı olan hastalar var. bütün bunların bütün bu grupların hepsinde semptom şiddetinde belirtilerde artış olacağını biliyoruz. Bunlardan özellikle intihar riski olan, kendine zarar verme riski olan yani çevresine zarar verme riski olan alkol madde kullanımı gibi e, olumsuz, e, uygun olmayan baş etme yöntemleri kullanan e, kişilerin, agresyonu ya da ejitasyonu olan kişilerin öncelikli olarak e, değerlendirmeleri, ele el alınmaları gerektiğini biliyoruz. E, şimdi bir de başka bir grup daha çıkacak. Türkiye Psikiyatri Derneği'nin e, eğitimlerinde de aslında sıkça e, zikredilen şeylerden bir tanesi Olağanüstü durumlarda e, yaşanan ruhsal belirtilerin olağan olduğu, bunların hastalık kapsamında değerlendirilemeyeceği ve bunların e, kendiliğinin aslında e, gerilemesi için e, belli bir süre tanınması gerektiği. E, ancak zaman ilerliyor. Tabii ki bölgede depremler devam ediyor. Akut travma atlatılmış değil. E, henüz daha bölgede stabilizasyon sağlanmış değil. Ancak zaman ilerledikçe ve bu belirtiler gerilemedikçe, Burada da travmayla ilişkili bozukluklar, depresyon ve kaygı bozuklukları gibi e, rahatsızlıkların artık adını koymak gerekecek ve bu sürecin çok hızlı bir şekilde de e, gerilemeyeceğini düşündüğümüzde, yani hani afet bölgesindeki e, sağlık hizmetlerinin de e, olağan haline dönmeyeceğini düşündüğümüzde bu grupların da mutlaka dikkate alınması gerekiyor. Biraz önce bipolar bozukluk, şizofreni gibi bazı majör hastalıklardan bahsettik. E Özellikle bu hastalıklar yakın takip gereken, uzun süre ilaç kullanımı gereken hastalıklar, ilaç dozlarının takibi, ilaçların temininin çok önemli olduğu, bunların olmasına rağmen alevlenmelerle seyredebilen hastalıklar. Bu tarz İyiyim. hastalıklar nasıl yönetiliyor şu an deprem bölgesinde? Yani şöyle bir, hani bu hasta gruplarını nasıl ele aldığımızda değinecek olursam, kronik psikiyatri, kronik psikiyatrik hastalığı olan kişilere hekimler olarak en sık tekrarladığımız öneriler, işte doktor kontrollerine, tedavilerine aksatmamaları, özellikle rutin yaşamlarını korumaya özen göstermeleri, belli saatlerde uyuyup uyanmaları, işte diyetlerine, egzersizlerine dikkat etmeleri, öz bakımlarına özen göstermeleri gibi bir takım önerilerde bulunuyoruz ve hastalığın da aslında ataklarını da bu şekilde daha iyi kontrol altına alınabildiğini çalışmalar bize gösteriyor. Oysa ki bu süreçte deprem bölgesindeki herkesin etkilendiğini biliyoruz. Yani sadece halkı etkilemedi, halk kadar işte kamu görevlileri, sağlık çalışanları, işte o bölgede hizmet veren herkes depremden oldukça yoğun bir şekilde etkilendi. Hastaneler yıkıldı, eczaneler yıkıldı. Kişilerin sağlık hizmeti alabileceği kurumlar neredeyse hani bu dönemde tamamen felç olmuş durumdaydı. Ee, ve bu dönemde baktığımızda insanlar sağlık kuruluşlarında e, birçoğunun ilaçları göçük altında kaldı ya da has, ya da ağır hasarlı evlerinde ulaşamayacakları bir yerlerde kaldı. Ve bu kişilerin e, özellikle tedavi süreçleri büyük oranda yara aldı. Ve son derece önem verdiğimiz o hayat rutinlerini koruma çabası, e, insanların başlarını sokabileceği bir yer bile yokken hani e, bunu düşündüğümüzde yerli bir oldu. Bu bağlamda psikiyatrik hastalıkların alevlenmesine yol açabilecek birçok faktör bir araya gelmiş oldu Hani işin bir karmaşık diğer bir karmaşık tarafı da bu kişilerin hastalıkları alevlendiğinde onları takip edebileceğimiz yatırabileceğimiz bölgede sağlam bir yapının da maalesef kalmamış olması bunlar kişilerin takiplerinde çok büyük güçlükler yarattı bu dönemde. Hı -hı. Deprem bölgesinde e, şu an yaşayan ve psikiyatrik hastalığı olan bir sürü insan olduğunu biliyoruz Hı -hı. E, yeni gelişenler dışında e, yani büyük bir nüfusu etkileyen çok geniş bir deprem alanı bu dolayısıyla birçok e, psikiyatrik hastalığın olduğu bir alan ve e, dediğiniz gibi demin hastalar hastaneler bile e, etkilenmiş durumda e, olağan saydığımız birçok şey orada ortadan kalkmış durumda Hı -hı. E, şimdi bu e, bahsettiğimiz durumların giderilmesi ya da bu hastalara yardımcı olmak için nasıl önlemler almamız gerekiyor? Neler yapılması gerekiyor? Ya da en az mevcut durum nedir? Geri <laughs> ee, söylediğiniz gibi yani hani bu gibi e, durumlar hani afet durumları sadece afet durumları bile değil insanların hayatında stres veren bir takım olaylar oluyor ne bileyim işte e, işte birileriyle yaşadıkları işte tartışmalar kavgalar kayıplar iş yakın kayıpları vesaire gibi stres veren olaylar bile aslında majör psikiyatrik, majör psikiyatrik hastalığa sahip olan kişilerin e, yoğun bir şekilde etkilenmelerine ve ataklarının tetiklenmelerine sebep oluyor. Hele bu dönemde baktığımızda bu denli büyük değişikliklerin olduğu yerlerde kişilerin e, hani etkilenmemesi mümkün değil. Dolayısıyla bu kişilere hızla sağlık hizmetinin sağlanması çok çok önemli. Bunun yanında hani bipolar bozukluk gibi işte hastaların dörtte birinin mevsimsel geçişleri duyarlı olduklarını düşünecek olursak bu dönem onlar için ekstra riskli bir dönem. Bunu da altını çizmek gerekiyor. Benim orada olduğum dönemde mesela ilk gün gittiğimizde kalın kazaklarla gezerken işte dördüncü gün işte tişört getirmediğimiz için işte hayıflanıyorduk. Döndüğümüz gün ise orada fırtına çıktı. Şimdi bölgeyi sel götürüyor. Yani iklim olarak da oldukça değişken bir dönemden geçiyoruz. Bunu da ayrıca bir risk yarattığını unutmamak lazım. Hani stres, ilaçlara ulaşamamak, hekimlere ulaşamamak, işte mevsim geçişi, ya da işte kayıplar yani bütün bunlar bu kişiler için oldukça hastalıklarını tetiklenme riskini barındıran üç durumlar. Şu hocam siz de psikiyatri derneği Gönüllüsü olarak orada bulundunuz. Evet. Orada psikiyatrist olarak bulunmak nasıldı? Nasıl deneyimleriniz oldu orada? Evet. Yani çok gerçekten benim için çok kıymetli bir deneyimdi. Baktığımız geriye dönüp baktığımda herhalde asla unutamayacağım bir deneyim. Tabii ki giderken çok büyük kaygılar taşıyorduk. Daha sonra orada konuştuğumuz meslektaşlarda da benzer duygular uyandığını gördüm. Ama oraya gittiğimiz andan itibaren orada bulunmak çok çok iyi geldi. Çünkü az önce söylediğim gibi yani orada deprem tüm kurumları etkiledi. Bir kere orada meslektaşlarımızla görüşme imkanı bulduk ve aslında onların neler yaşadığını da dinleme imkanı bulduk. Orada hekim, hizmet veren hekimler, hemşireler, psikologlar, sosyal çalışmacılar yani bir kısmı maalesef hayatlarını kaybettiler, yakınlarına ulaşamadılar ya da güvenli barınacak bir yerleri kalmadı. Ve e, ya bunların hiçbiri olmadıysa bile kendileri travmatize oldular ve bu süreçte e, artçı depremler sırasında çok hani yoğun bir endişe, zorluk yaşadıklarını e, dinledik onlardan. Dolayısıyla e, orada bulunmak bir şekilde aslında o mesleki dayanışmayı da e, hani hissetmemizi hem onlar açısından hem bizim açımızdan bence çok e, güçlendiren bir şeydi. Ve e, o yani benim oraya giderken en fazla aklımda olan şey evet yani bu süreçte travma ve ilişkili bozukluklar işte tetiklenecek ya da işte o süreçte insanlar e, ruhsal anlamda zorlanacak ve bunlar için bir desteğe ihtiyaçları olacak ve meslektaşlarımız şu anda hani bunu yapmak için hani e, çok e, uygun bir e, ruh halinde değiller. Ancak bir de oradaki psikiyatrik hastalara ne olacak diye e, düşündüm yani hani benim için orada en fazla benim hani gidişime e, motive eden şeylerden bir tanesi oradaki e, hastaların bir şekilde takiplerine takiplerini sürmesine yardımcı olmaktı. Hmm. Bunun için Türkiye Psikiyatri Derneği tabii çok e, önemli adımlar attı diye düşünüyorum. O dönemde çünkü e, birçok e, organın hani felç olduğu e, dönemde e, meslek örg örgütlerinin burada e, aldığı inisiyatifler bence çok çok kıymetli. Ben çünkü aslında e, başvururken önce Sağlık Bakanlığı'nın gönüllüsü olarak başvurdum. E, yani Sağlık Bakanlığı aracılığıyla gideceğimi düşünüyordum ama oradaki görevlendirmeler gecikince Türkiye Psikiyatri Derneği'nin açtığı kanaldan gitmek çok daha hızlı olmuş oldu. Öncelikle orada oluşturulmaya çalışılan şey aslında psikiyatri hastalarının nerede, kimden, ne şekilde hizmet alacaklarına dair bir alan oluşturmak idi. Bizden önce giden meslektaşlarımız bu konuda çok önemli adımlar atmıştı bazı yerlerde çadır poliklinikler, bazı yerlerde konteyner poliklinikler, bazı yerlerde benim çalıştığım gibi İskenderun'da işte tek katlı bir e, yapının olduğu bir yere psikiyatri polikliniğine e, dönüştürmek gibi. Hatta şöyle bir şey, bizim görevi yaptığımız poliklinik odası iki taneydi. Bir tanesi psikiyatri hastalarının değerlendirildiği, yan taraf çocuk psikiyatri hastalarının değerlendirildiği yer. Yani çocuk psikiyatri hastaları bir soyunma odasında değerlendiriliyordu. Yani aslında orası bir soyunma odası, bir halı saha var yan tarafta, bir parkın içindeki çadır kentteydik. Ve hani orası bir anda çocuk psikiyatri polikliniğine dönüştürüldü ve oradaki hekim arkadaşlarımız çok büyük yemek emek verdi bunun için. Burada dediğim gibi ilk adı, atılan adım aslında en azından bizim stabil bir e, alan sağlayabilmemizdi. E, çünkü orada her şey çok değişken. E, i̇nsanlar nerede kimi bulabileceklerini e, bilemiyorlar, nereye başvuracaklarını bilemiyorlar. E, öncelikle bunun için çadır kentler, konteyner kentler e, ziyaret edildi. Oralara bizim e, o bölgede nerede e, hizmet verdiğimiz, ne şekilde hizmet verdiğimiz anlatıldı. E, ben İskenderun'daydım. İskenderun'un TRSM'si yıkılmamıştı. Orada bir hemşire hanımla iletişim kurduk. Ona e, bilgi verdik. TRSM'ye başvuran hastalar gelip biz bulabildi. Meslektaşlarımıza bilgi verdik. Onlar kendilerine ulaşan hastalarını e, bize yönlendirebildi. E, hastanenin sahra e, çadırı vardı. Otoparkında önünde yer alan oradaki meslektaşlarımıza e, haber verdik. Ve bir anda bize burada bir poliklinik varmış diye TRSM'den, acilden işte direkt diğer meslektaşlardan çadır kentlerden birçok hasta gelmeye başladı hatta son geldiğimiz dönemde bir askeri gemi takviye işte su takviyesi eden bir askeri gemiden asker değerlendirmek üzere asker getirildi bize bu askerlerin kendileri de işte aileleri depremden etkilenen kişilerdi ve vatani e, görevlerini sürdürmekte güçlük çeken kişilerdi. Biz orada resmi bir durum bildirir, rapor yazdık bir A4'e ve bizim raporumuzla beraber o askerlerin görev değişimleri e, yapılmaya çalışıldı. Yani bir anda biz oradaki hizmet veren tek e, kuruma dönüştük. Bu da Türkiye Bisiklet Derneği'nin e, yani orada bir alan oluşturulması, oluşturulması ile mümkün oldu. Hmm baktığımız zaman bence burada e, en önemli şeylerden bir tanesi de aslında uçadır kentler ve konteyner kentler birbirinden çok uzakta çok dağınık bir e, şekilde yer alıyor. Yani tabii ki ben bütün bölgeleri tek tek gezmedim ama e, bizim gözlemlediğimiz kadarıyla çok azında e, psikososyal destek için çalışmacılar bulunuyordu ve e, orada e, onlara hani herhangi bir hizmet oluşturabilmek için biz kendi aramızda bir ağ oluşturduk. On, oradaki kişilerle işte telefon alışveriş yaptık. Onlar bize ulaşabildi. Biz onlara ulaşabildik. Ee, ya da diğer civar bölgelerde görev yapan Türkiye Psikiyatri Gönüllüleri kim yakınsa hani e, orada bize ulaşamayan kişilere o ekipler gitti. Ve o şekilde biz elimizden geldiğince e, oradaki psikiyatrik hizmeti diri tutmaya çalıştık. Hmm. Orada tabii en büyük sorunlardan bir tanesi de ilaç teminiydi. Hmm. Deprem bölgesinde ilaç temininde bir sıkıntı var mı? Özellikle psikiyatrik e, hastalığı olan uzun süre ilaç kullanması gereken hastalar için. Evet yani aslında az önce de söylediğim gibi e, hani insanlara ilaçlarınıza devam edin hani sakın aksatmayın falan diyoruz ama insanlar o dönemde hani ilaçlarına ulaşamadılar. Çünkü dediğim gibi ya göçük altında kaldı ya hasarlı evlerinde kaldı. E, hani canlarınızı kurtarıp çıkmışlardı. Dolayısıyla e, bu süreç içerisinde eczanelere de e, ulaşım ya da işte bunları yazdırmak da çok mümkün değildi. Biz o yüzden e, böyle bir e, zorluğun, böyle bir ilaç teminiyle ilgili bir güçlüğün varlığında e, öğrendiğimiz için öncelikle biz e, gönüllüler olarak hem bizden önceki ekiplere hem de biz e, giderken ee, hani ilaç temin ederek yanımızda bolca ilaçla oraya gitmeye çalıştık. Hem hastanelerimizde, kurumlarımızda bulunan ilaçları kolleyip e, asistan arkadaşlarımız sağ olsun o konuda çok e, aktif oldular. E, birleştirip koli koli onları hani mümkün olduğunca e, bölgeye ulaştırmaya çalıştık ve giderken de yanımızda götürdük. E, bunun dışında yine başka kurumlardan işte Adana Tabip Odası gibi e, meslek e, Kuruluşların üzerinden oraya e, ilaç yardımında, ilaç e, sevkiyatında e, destek olan kişiler oldu. Hmm. Tabi bazı yerlerde eczaneler yavaş yavaş açılmaya başladı ya da seyyar eczaneler oluşturulmaya başladı. Ama e, ilaç ihtiyacı özellikle ilk günlerde çok ciddi anlamda büyük bir e, sorundu. Şimdi giderek e, kendi aramızdaki ağ ile ve eczanelerin de açılabilmesiyle yavaş yavaş e, toparlamaya başladım. Hmm. Peki Neşe hocam çok teşekkür ederiz ee, çok kıymetli deneyimler bunlar ee, özellikle orada bulunan biri olarak da bu deneyimleri bizzat görmüş olmanız bizzat yaşamış olmanız çok değerli çok teşekkür ederiz paylaştıklarınız için sizin söylemek istediğiniz e, paylaşmak istediğiniz başka bir şey var mı? Evet aslında belki orada e, oradaki süreçten e, biraz bahsedecek olursam e, yani orada birilerinin bulunması ve hani belli bir e, işte A içinde orada bulunması bence çok kıymetli. Ee, hem oradaki meslektaşları çok iyi gelen bir şeydi çünkü oradaki meslektaşlarımızın e, bir kısmının en azından bizim temas edebildiklerimizin. Depremin ilk günlerinde yaşanan bütün o e, yıkma rağmen görev başında olmalarının beklendiğini e, biliyoruz ve bunun onlar üzerinde yoğun bir e, stres yarattığını biliyoruz. Bizim oraya gitmemiz aslında bu bağlamda onlara iyi geldi. Sonra bizim orada olduğumuz e, duyulduktan sonra farklı şehirlerden e, işte bize ulaşmaya çalışanlar oldu. Örneğin Lilleburgaz'dan Lilleburgaz'da e, çalışmakta olan bir meslektaşımız işte İskenderun'da bir psikotik mani hastasının e, olduğunu ve hani bir türlü e, tedaviye ikna edilemediğini ya da bir e, şekilde işte e, ilaçlarını e, almadığını e, öğrendik ve e, aynı zamanda böyle bir dönemde evinden çıkarılamayan bir kişi e, yakınlarına karşı saldırgan tutumlar e, sergiliyor ve biz de orada ne yapabileceğimizden emin değildik e, ama hani hızla polisle irtibata geçtik, polis eşliğinde kişinin e, evine gittik, yakınlarıyla görüştük. Ve bir şekilde kişiyi en azından bahçeye çıkmaya ikna ettik. Herhalde bu benim hayatımın en unutulmaz e, görüşmesiydi diye, yani en, en unutulmaz bir görüşmesi olacak diyebilirim. E, bir şekilde iki tane polis memuru, üç tane hasta yakını, iki meslektaşım, bazı komşular, işte sürekli deprem olan bir yerde, etrafta enkazların e, arasında iki katlı bir evin bahçesinde. Gerçek dışı düşünceler çok detayına şimdi bahsetmiyim. Bir kişiyle hani bir hastayla bir görüşme yapmak durumunda kaldım ve hani bir sevgi yapmamız gerekiyor, bir hastaneye yönlendirmemiz gerekiyor. Hangi hastanelerin alabileceğini o dönemde bilmiyoruz. Bir taraftan bizim gönderebileceğimiz tek hastane olan İskenderun Devlet Hastanesi sevgi sistemi henüz oturmuş değil ve elimizde hani çok çeşit çok çeşitli ilaç vardı ama en böyle hani o an ihtiyacımız olan e, ilaçtan sadece iki ampul kalmış ve bir, bir şekilde aslında onu e, yolda kırılır başına bir şey gelir diye böyle pamuklara sararak falan e, taşıdığımızı söyleyebilirim. Ama yine mesleki dayanışma sayesinde bir şekilde bunu e, bunun üstesinden gelebildik hemen işte en yakın olan Adana'daki meslektaşlarımızı aradık onlar çok yardımcı oldular sağ olsunlar. polis ekipleri sahra hastanesi çalışanları e, en sonunda hani bütün herkesin işbirliğiyle bu hastaneyi sevk etmeyi ve hastayı ve hasta yakınlarını güvende e, tutmayı başardık. E, yine deprem sırasında hastanede yatmakta olan ve deprem olduğu anda bir anda kendisini dışarıda bulan bir e, şizofreni hastane, hastasını e, güvende tutmamız gerekiyordu. Çünkü bir anda yakınları deprem olur olmaz şehri terk etmişler ama onu ikna edemedikleri için tek başına kalmıştı. E, saatler süren işte psikososyal destek çalışanlarıyla hani kurduğumuz istibatla bir şekilde onu güvenli bir çadır almaya başardık. Hani buradaki şansımız nispeten hastanın taburculuğa yakın bir dönemde belirtilerinin yatışmış olmasıydı. Dolayısıyla aslında burada herhangi bir sevk sistemi çalışmazken insanların böyle bir anda yeni çözümler üretmesi, yeni çözümler bulması gerekiyor. Yine belki başka bir programdan hatırlarım Antakya'daki mesela meslektaşlarımız intihar riski olan bir ergene tutabilmek için hemen yan taraflarında duran veteriner e, çadırında işte e, işte korumaya alınmış bir hayvanı sahiplendirerek o kişiye e, hani ona umut taşılayarak onu hani e, bir şekilde e, hayatta tutmayı hani intihar e, girişiminde bulunmaktan hani alıkoymayı başarmışlardı. Yani afet e, döneminde ve hani böyle olağanüstü olayların olduğu bölgelerde bir şekilde yaratıcı çözümlere ihtiyaç duyuluyor. Ee, özetle hani belki orada az önce de sormuştunuz hani işler nasıl yürüyor, hastalara nasıl bakılıyor. Hani baktığımız zaman e, bu bölgeden, bu bölgelerde özellikle hastanelerin devre dışı kaldığı bölgeler çünkü bazı yerlerde e, işte... Ne bileyim Gaziantep gibi yine bu deprem bölgesi sayılan şehirlerden bir tanesi olan Gaziantep bir yerde hastaneler çalışıyor, üniversite hastanesi çalışıyor ama hastanelerin devre, devre dışı kaldığı yerlerde gönüllülerin hizmet verdiği sabit e, polikliniklerde, sabit de işte dediğim gibi çadır poliklinik ya da konteyner poliklinik ya da işte soyunma odasının <laughs> polikliniğe çevrildiği e, yerlerde hasta bakılmaya devam ediliyor. Hani bir şekilde bu listelerde sürekli işte sosyal medyada da bir şekilde duyuruluyor ya da başka yerlerde de duyuruluyor. Hani o bölgede ihtiyaç duyan kişiler Türkiye Psikiyatri Derneği üzerinden bu yerleri daha da net öğrenebilirler. Ve bir şekilde bu polikliniklere gelemeyen çadır kentlerde, işte konteyner kentlerde ya da işte İskenderun mesela çok fazla gemi hastanenin ya da işte gemi misafirhanenin bulunduğu bir yer liman olması itibariyle bu tarz böyle hani gemilerde kalan ve gelemeyen hastalar için içinde bu gönüllü ekipler mobilize olabilenler tabii ki gidip gerekli görüşmeleri tedavileri düzenleyebiliyor ya da ezanların olmadığı yerlere ilaç temini yapmaya çalışıyor hani bu süreçte işte, yani dediğim gibi oradaki meslektaşlar için hiç kolay bir şey değil tabii şu anda son dönemde işte mecbur hizmet atamasıyla oraya yeni e, atanan yeni meslektaşlar var ama onların da çok uzun süreli ve e, aralıksız bir şekilde orada durmaları mümkün değil. Dolayısıyla gönüllülerin orada bulunması çok önemli bir e, ihtiyaç. Mümkün olduğunca da bu süreç içerisinde e, belki bundan çekinen ya da işte endişe eden meslektaşlarımız da varsa işte rahat olsun gerçekten o, orayı deneyimlemek ayrı bir e, tecrübe katıyor ve hani oradaki o gönüllü zincirine mümkün olduğunca e, sağlamak gerekiyor. Online sistem üzerinden de e, direkt birebir oraya giderek de. Hı -hı. Çok değerli şeyler paylaştınız. E, hem orada olmanız çok büyük bir avantaj oldu. E, hem de gerçekten de e, sadece akut etkileri açısından değil ama mevcut psikiyatrik hastalıkları nasıl etkilendiği konusu da önemli bir konuydu. Bunu bu hafta sizinle ele almış olduk. Çok teşekkür ederiz. Türkiye Psikiyatri Derneği'nin hazırladığı Psikiyatriden Gündem'in programının bu haftaki yayının sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. İyi akşamlar. Tamam.